Kardeşlerim, çocukların çikolatayı yiyip onun unlu bölümünü bıraktıkları sahneyi kendimize ders yapalım. Çikolatayı yiyip ekmeği bırakmak yok. Peygamber aleyhissalatu vesselam ne buyurduysa o bizim hayatımızdır. Hem dünya hayatımızdır, hem de ahiret hayatımızdır. O bizim kurtuluşumuzdur. Ama özellikle tekrar vurguluyorum. Tekrar vurguluyorum akılda kalsın diye. Biz abdesti kimden öğrendiysek, çileye tahammül etmeyi de ondan öğrenmek zorundayız. Siyaseti de ondan öğrenmek zorundayız. Beni Kurayza'da iç hıyanet yapan Yahudileri ne yapayım diye sorduğunda, sahabi hepsinin öldürülmesi uygundur ya Resulallah deyince, sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tam arştaki gibi konuştun buyurdu. Hainlik edip müminleri arkadan vuranları öldürün buyurdu. Yüzlercesi kılıçtan geçirildi. Abdesti öğrendiğin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, hayvan hakları ile ilgili sözleri ondan naklettiğin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, siyasette, ziraatte, ticarette, ekonomide, sosyal ilişkilerde aynı peygamber olmak zorundadır. Eğer hayatın bir bölümünü Avrupa'dan esinlenerek, öbür bir bölümünü de İtalya'dan esinlenerek, öbür bir bölümünü Çin'den esinlenerek algılamaya çalışırsan, mozaik bir evin, mozaik bir toplumun olur. Bu mozaik toplumda kargaşan hiç bitmez. Bile bile kuyunu kazmış olursun. Bu sebeple kardeşlerim, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin dini bütündür ve hayata yöneliktir. Hayat ne getirdiyse, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şeriatı da onun karşılığında huzurun yönünü gösterdi. Biz yeniden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i bu gözle görme bu kulakla duyma, bu mantıkla anlama sürecine döneceğiz inşallah. Umuyorum, Rabbimden niyaz ediyorum ki, yaşadığımız toplumun başına gelen, artık sayılmayı bile zorlaştıracak kadar sıklaşan belalar, musibetler, neyi bıraktığımız ve neyi kaybettiğimizi hatırlatan bir nimete dönüşür. Hani bir kötek, bin nasihatten iyiymiş ya, ola ki bu kötekler, bu darbeler, Allah'ın lütfu ve keremiyle toplum olarak terk ettiğimiz kapıdaki büyük nimetleri bize hatırlatır. Ankara meydanında asılan İskilipli Atıf'ın insan olarak bir kusuru olmadığını herkes biliyordu. Hakimleri de asan, asma kararını verenler de biliyordu. Orada İslam şeriatı asılsın diye İskilipli Atıf'ı astılar. Rahmetullahi aleyh. Üzerinden doksan küsür sene geçtikten sonra o acıyı unutmadık biz. İskilipli değil, İskilipli'nin dininden intikam alındı. O dinin sahibi yok muydu? İskilipli'nin akrabaları bir şey yapamadılar. Elleri ayakları bağlıydı. Arkadaşlarının sesi çıkmadı, çoğu ipe gitti zaten. İskilipli'nin Rabbi yok muydu? Rabbim Allah'tır dediği için ipe gitti. Bunları konuşmanın zamanı değil elbette. Çünkü bunları konuşmak da keyif bozuyor. Bunların konuşmanın zamanı ne zaman gelecek? Geçti bile zamanı bunları konuşmanın. Başımıza gelen musibetleri inşallah Rabbim lütfeder de, bizim kapasitemizle olacak gibi benzemiyor bu. Rabbim lütfeder de, bu başımıza gelenler nedir yahu? Nedir bu? Kendi elimizle kendimizi öldürüyoruz. Kendi huzurumuzla niye oynuyoruz ki? Nedir bu baba ile oğlun kavgası? Ağabey ile kardeş niye kavga eder? Sebepsiz yere insan niye öldürülür? Bile bile insan niye elini kana bulatır? Hadi başkasını öldürüyorsun, kendi kendini niye öldürür insan? Bu cevapsız sorular, dipsiz kuyu gibi sorular, İnşallah ümmet olarak, toplum olarak aklımızı başımıza getirir ve o gün İskilipli'nin üzerinden asılan dinin sahibinin bizi terbiye etmek istediğini anlarız. İnşallah.
Küfrün razı olacağı, kafirlerin aferin diyeceği bir hayat tarzının huzur olmadığını, dünyamızı da ahiretten önce dünyamızı da harap edeceğini anlamamıza vesile olur inşallah.